Kardeşim buradan bütün sevenlerime dahi akraba ve amca çocuklarıma sesleniyorum. Bakın arkadaşlar, benden zırt pırt arayıp mesaj atıp ya amcaoğlu bana bu kadar para lazım. Ya dayıoğlu bana şöyle para lazım. Ya kardeşim bana para istemeyin abi. Bak çok ciddiyim bu konuda. Elimde yazışmalarınız da var. Tamam mı? Ses kayıt almışım. Onlar da var. Bak ben burada isim verip kimseyi burada mahcup etmek istemiyorum. Tamam mı? Sizlerin ne halt yediğini de çok iyi biliyorum. Gidip paranızı çarçur ediyorsunuz. Sonra da kalkıp beni arıyorsunuz. Ya bana üç yüz lazım, beş yüz lazım, bin lazım. Bana bir sor bakayım. Sende üç yüz beş yüz bin var mı? Hele utanmazın birisi var. Bana yazmış ki ya bana beş bin euro para lazım. Sen Almanya'dasın. Senin e, sağda solda köşede bir yerde paran var. E, bana gönder işte ben sana e, Türkiye'ye geldiğinde veririm. Ulan deyus. Hele bir sor bakayım senin bir beş bin euro var mı? Ayrıyetten beş bin euro kaç bin T L para yapıyor? Ben sana niye çoluğumun çocuğumun rızkısını vereyim lan? Git çalış, paranı biriktir. İhtiyacın oldu mu kullan. Ben niye çoluğumun çocuğumun rızkısını gidip Fener'in maçına yatırmıyorum? He? Burada da kumarhaneler var. Ben de biliyorum işte gidip kumarhanede para yatırıp yemeği içmeyi. Bakın amca çocukları, benden para istemeyin. Bak akrabalığı da bozarım, amca çocukluğunu da bozarım. Benim de kendime göre çocuklarım var. Yettiremiyorum ailemi zaten. Benden para istemeyin dayı. Bana sordun mu oğlum sen? Gittin Fener'e yatırdın. Ben sana dedim mi? Kardeş git Fener'in maçına yatır. Şu kadar para. Kesin Fenerbahçe gol atar. Sen de şu kadar para kazanırsın dedim mi ben sana? Dedim mi lan? Demedim. Ben niye gidip yatırmıyorum? Gerçi o beni ilgilendirmiyor. Ama beni arama. Bak beni arama. Ararsan mesajlarını bak Allah'ıma kitabıma bütün sosyal medyadan yayınlarım. Sen değil koya gitmek Allah'ıma var ya insan içine çıkamazsın. Tamam mı bak. Her şey bak belgeli konuşuyorum ben. He, bütün her şey bende duruyor. Anladın mı? WhatsApp'taki yazışmana kadar her şey duruyor bende. Beni arama.